Şimdi arkadaşlar Navee 65'teki fren ayarı. Şimdi ben bunu söktüm zaten. Sürtüğü gibi görünüyordur. Ama diskin yamukluğu falan herhangi bir şey yok. Onu bir kontrol edin. Daha sonra şuradaki hiç ayarlarını dokunmadan iki tane vidayı ben gevşetmiştim. Alalım. Bakın sağ taraftaki balata bitik. Daha doğrusu çok geride. Demire sürtmek üzere. Sol tarafta payım var. Şurayı birazcık dışarıya aldım ki kolay çıkartayım diye. Şimdi onları çıkaracağım. Balataları. Şimdi balataları söktük. Balatalar daha kullanılır. Birazcık öne alacağız. Şimdi burada aslında hani mekanik disk frenlerde ki sorun şu. Burası sabit. Siz fren sıktıkça burası hareket edip bu tarafa doğru balatayı ittiriyor. Arada kalan diski sıkıştırarak duruyorsunuz. Eğer ki burası bitmiş ve zaman zaman da işte ayağını kontrol etmiyorsunuz. Disk fren tam bunun ortasında duruyor. Bu buradan basınca o zaman ne oluyor? Disk fren yamuluyor. Yamularak buradaki sabit tarafa doğru itiyor kendini. Zamanla da yamulan bir diskiniz oluyor. Dolayısıyla bunu zaman zaman kontrol edip burası eridikçe, sabit olan taraf eridikçe ya bunu açıp diski, yani eğer ki balatada pay varsa öne almanız, yoksa da bunu kontrol edip balataya böyle sıfıra sıfır deyip değmediğini anlamanız lazım. Şimdi bakın, balatayı görüyorsunuz. Bu sağ taraftaki sabit olan parçanın şu vidasını sıkarak balatayı öne doğru getirdim. Daha evvelden sıfır olan balata şimdi birazcık daha çıktı. Bu beni birazcık daha idare eder. Buna dikkat edin. Sonra balatayı yerine taktım. Dediğim gibi şunları sıkacağız. Bakın balatayı taktık. Biraz sürtüyor. Bu gayet doğal çünkü o plate şeye geldi, ön tarafa geldi. Şuradan bakalım. Şimdi bunu şuralardan gevşetip bir ayarlayacağız. Vidaları sökeceğiz, gevşeteceğiz. Onu tam sıfıra sıfır oturmasını sağlayacağız şuradakilerden. Dolayısıyla arkada sabitlenen yere daha güzel oturmuş olacak. Şimdi bunu buradan ayarladık. Şuradan ayarladık bakın. Çok hafif bir sürtme sesi orada zaten birazcık alıştıktan sonra gider. Yalnız bu şimdi daha yukarıda sıktığı için motor freni devreye girmeden, hani oradaki sensöre basmadan çok daha önde sıkacak freni. Dolayısıyla bunu birazcık gevşetip şunu öne almam lazım.
Şimdi bakın ne kadar rahat dönüyor, gördü mü? Gördünüz değil mi? Bunu birazcık gevşettim. Çünkü çok daralmıştı. Ve freni sıktığınızda o sensöre basmadan mekanik olarak frenleyecek ve kızaklayacaktı, kaydıracaktı. Motor freni devreye girmeyecekti. Şimdi bunu da ayardan sonra çok az gevşettikten sonra ufak bir sürtme, zaten zamanla o balata yerine oturur, sıkıntı olmaz. Bence fren ayarı bu kadar.